Ali bin Musa el-Rıza, Ebu Musa bin Cafer'den, o da Hüseyin bin Ali'den, o da Ali bin Ebi Talib'ten rivayet etti. Ve İbrahim'i, çarşamba günü ateşe attılar. Ve İbrahim'i mancınığa, çarşamba günü kapattılar. Ve Beytül Mukaddes, çarşamba günü harap oldu. Ve Eyüp, mal ve oğullarını kaybetmekte çarşamba günü imtihan edildi. Ve Yusuf zindana çarşamba günü girdi. Ve çarşamba günü peygamber acı çekti ve dört dişi kırıldı. Açıklama. Hadiste özellikle vurgulanan çarşamba gününün, peygamberler tarihinde önemli bir yeri vardır. Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları da, başta Resulullah olmak üzere, tüm mübarek peygamberlerin güzel ahlaklarını örnek almaya azami gayret gösterdikleri için, onların hayatlarında da, Allah'ın bir harikası olarak, bu mübarek insanlarla çeşitli benzerlikler ve manidar tevafuklar yer almaktadır. İngiliz derin devleti olan Deccaliyetin kumpası sonucunda, kahraman Türk polisinin yanıltılmasıyla, Sayın Adnan Oktar ve arkadaşlarına düzenlenen, on bir Temmuz iki bin on sekiz tarihli operasyonda, on Temmuz bin dokuz yüz doksan bir tarihli kokain komplosu da hep çarşamba günü olmuştur.